Evet arkadaşlar, yeni bir çalışmayla sizlere tekrar merhaba diyorum. Bizim bir 3 dönüm, yaklaşık 3 dönüm bir yerimiz vardı. Bu suya uzak bir yer, dağların içinde. Şöyle de göstereyim sizlere. Etrafında meşe ormanları ve fındık bahçeleri var. Biz bu yerimize yıllardır yulaf veya ekin ekiyorduk. Şu an bu yere fındık ekmeye karar verdik ve ölçüm işlemini yaptık. Şöyle görüyorsunuz mu bilmiyorum ama ocak yerlerini belirledik. Ocakları açmaya da başladık biz. Şöyle göstereyim sizlere. 4,5 metre 4,5 metre her kök arasında boşluk bırakarak bir kök burada, bir kök orada, bir kök orada, bir kök burada. Yani her kök arasında 4'er,5 metre ara bırakarak çukurlarımızı kazmaya başladık ve devam ediyoruz. Buraya nasipse fındık fidanları ekeceğiz. Fidelerimizi de aldık biz. Tanesini 2,5 liradan aldık. Aşağı yukarı kaç kök gidiyordu birader? 150 ocak yapacağız. 150 çarpı 4 diyelim. Her ocağa 4 tane kök ekeceğiz. Fide ekeceğiz. 150 çarpı 4 adet fındık fidanı dikeceğiz. Ocaklarımızı da bu şekilde çukurlarımızı açmaya başladık ve devam ediyoruz. Bugün ocak açma işlemini yapacağız. Nasip olursa çekebilirsem de yarın veya öbürsü günde fideleri dikme işlemini yapacağız. Ocakları da şöyle gösterelim. 40 santime 40 santim olarak ayarlıyorduk biz. Bir çubuk ayarladık. Şöyle göstereyim. Çubuk içinde rahatlıkla dönüyor. Yani çukurumuzu da 40 santim genişliğinde açıyoruz. 40 santim derinliğinde açıyoruz. Şöyle göstereyim. Şuradan da. Bu işi daha önce yapmadık biz. Biz de farklı yerlerden bilgi alarak, bu işi yapanlara danışarak, bu şekilde olduğunu araştırarak yapıldığını gördük. En azından o şekilde olduğunu öğrendik ve yavaş yavaş yapmaya başladık.
Bugün ocaklarımızı açacağız. Dediğim gibi yarın da nasipse fidelerimizi dikeceğiz. Çekebilirsem onu da çekerim. Eğer çekemezsem de ekilmiş halini çeker. Size de göstermeye çalışırım. Herkese hayırlı günler diliyorum ve görüşmek üzere diyorum. Tarlamızın şu an 3'te 1'ine çukurları açtık. 3'te 2'si kaldı. Öğlen ezanı okunuyor. Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra da çukur açma işlemine devam edeceğiz. Şurada hemen bir tarla yanda. Yeşillikten sonra görülen ilk sıra fındıklar da bizim. Zamanında ekilmiş. Bu zamana kadar gelmiş. Eskiden orası büyük bir fındıklıktı ama orayı biz söktük. Yeniden şu an buraya ekim için hazırlık yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ilkindi ezanı okunuyor. Biz işimizi yapmaya devam ediyoruz. Yanımıza bir koyun sürüsü geldi. Öyle göstereyim onları da size. Onlar merada yaylımını yapıyor. Biz tarlanın bir tarafını bitirdik. Bir tarafı kaldı. Nasipse onu da bitirmeye çalışacağız bugün. Şöyle koyunlara doğru gideyim de. Kaçmazsalar eğer onları bir çekeyim sizlere. Onlar yaylımına devam etsin. Biz de işlemimize devam edelim. Evet arkadaşlar. Sabah başladığımız işi şu an saat 5 bitirdik. 150 taneye yakın çukur açtık. Fındık fidesi ocağı açtık.
Aşağı yukarı başladığımızda 40 santime 40 santimde ama ilerleyen ocaklarda tekrardan bir düzenleme yaptık ve genişliğini biraz derinliğini azalttık, genişliğini çoğalttık. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 3 dönüm bir yerimiz var. 150 tane yakında fındık ocağı çukuru açtık. Bunların ekme işlemini de ilerleyen günlerde yapacağız ve fırsat bulursam ki eğer sizlere göstereceğim. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Bilgi paylaştıkça güzel diliyorum ben. Biz bildiğimiz kadar yapıyoruz. Soranlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fındık konusunda benim herhangi bir bilgim yok ama sizlerle ben de sizler gibi ben de bu işi yaparak ve araştırarak, yaşayarak öğrenmeye çalışacağız. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Görüşmek üzere diyorum.